Mutlu bir çocuktum evet.
Ha? Ha.
Aha rivriv geliyor. Vur da vur.
Yaramaz mıydı mutlu çocuk?
Abimi delirtirdim. O atladığımız uçurum var ya. Oradan atlayıp dururdum. Bir de crane'in tepesinden inmezdim.
Crane ne?
Aa bu.
Ya senin onun tepesinde ne işin var çocuk?
Kal.
Ne?
Duydun işte. Bir yere gitme, kal.
Ne?
Kal, yerleş. Yiğit'i okula yazdır, buralı ol.
Neden?
Neden? Çünkü daha çok iş var. Sen de açtığım yaraları saracağım filan.
Sen benimle bir yara falan açmadın.
Açtım. Tam da burada.
Ben... Yara da yok. Sarmana da gerek yok. Abimi sevgilim zannettin, delirdin. O da geçti gitti.
Sevdiğin de olabilirdi. Demek isterdim ama yok, yemez.
Hayır, biz bunları konuşmasak olmaz mı?
Konuşmuyoruz. Susuyoruz onları. Sadece kal.
Kalamam.
Kalırsın.
Of, Tahir sen aklına estiğini yapan ayarsız bir adamsın. Ya sen kalırsın deyince ben kalacak mıyım sanıyorsun?
He sanayrum.
Hayır. Ben sekiz sene işkence görmüş, umutsuz bir enkazım. Kurtarılacak bir masal prensesi değilim. Bizden masal olmaz. Olmaz Tahir. İmkanı yok. Olmaz.
Bizden masal olmaz. Ama senden destan olur, o ayrı. Da sorduk mu?
Sormadın mı?
Sormadım, sormayacağım, susacağım o mevzuları.
Bak bana düşen bir tek seni o Vedat şerefsizinden korumak. Sürmene de öğrendi mevzuyu. Onlar da arkanda artık. Haydi da Nefes. İnat etme, kal burada. Hayatını burada kur.
Ben... Ben hep kendim kaçmaya ayarladım. Yani Yiğit'le birlikte hayatımızın sonuna kadar kaçarız diye düşündüm. Öyle planladım.
E yani diğer diğer benim peşinden koşturacaksın. Sen tamam da o Vedat'ın peşinden koşmak hiç hayalini kurduğum hayat değil. Bir de asıl
Nasıl?
beni bu adamdan ayırma, kurban olayım da.
Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Karadeniz karasın, boyuna dalgalanasın. Ayrı koyma kimseyi, seven seveni alsın. Ayrı koyma kimseyi, seven seveni alsın. Otur da derdine yan.